Buzları eriten iki bin yirmi beş sıcaklıkları aslında bin dokuz yüz otuzların rekorlarını sadece birkaç derece geçiyor. Ama asıl şok edici gerçek şu: problem sadece sıcaklık değil, süreklilik. bin dokuz yüz otuzlarda aşırı sıcaklar birkaç hafta sürüyordu. Şimdi ise bu sıcaklıklar aylarca devam ediyor. Ekosistemlerin kendini toparlaması için gereken soğuk dönemler yok oluyor. İşte size kimsenin bahsetmediği detay, arılar otuz beş derece üstünde polen toplayamıyor. Sürekli sıcak demek, sürekli polen eksikliği demek. Polen eksikliği ise gıda zincirinin çöküşü anlamına geliyor. Geçen yaz Avrupa'da arı kolonileri yüzde kırk azaldı. Sadece sıcaktan değil, sürekli sıcaktan. Vücut sıcaklığımız otuz yedi derece. Dış sıcaklık bu seviyeye yaklaştığında vücudumuz terleyerek serinlemeye çalışır. Ama nem oranı yüksekse ter buharlaşamaz. Bu durumda vücut sıcaklığı kontrolsüzce yükselir. Sonuç? Sıcaklıklar tarihi değil ama sürekliliği tamamen yeni bir tehdit.